Katarina'mız var. Oy. Katarina Shen'imiz var. Tamam mı? Oyun win. Ama karşıda Kindred, Lissandra, Lulu var. Tamam lose. DC'ye girilmiyor canım. DC nasıl girilmiyor ya? Atayım chat'e tekrardan. Giriliyor olması lazım şu an. Bir Q max'ımız yok mu işe? Bence Q max'ımız var bu oyun. Hatta E açmamamız yok mu? Full Q verip sonra W falan. Güzel. Not bad. Cleanse var mı adam? Cleanse var. Cleanse heal'liler. Bu oyun zor bu arada. Yavaş yavaş fightlayarak sen kazanıyoruz gibi lane ya. Base atılır herhalde. E'miz yok. Ne yapacağız? Pushlamaya devam. Tamam güzel ya. Fena değil. Adam BF aldı ama herhalde. Yo alamadı BF'i bence. 44'e 36 alamadı bence BF'i. Bot almış güzel. Ben daha güçlü olacağım ondan. Göreceğiz bakalım. Attack speed de fena değil ama ben de lifesteal olmadığı için lifesteal aldım ben bu arada. Eğer lifesteal girseydim ründen bot alabilirdim belki ben de. Kindred bot side'da. Kindred burada bu arada. Ya bot wave çok fazla ya. Nice. Flash, flash. Benim bot wave'e dönmem gerekli arkadaşlar lütfen. Dive atıyorlar herhalde. Cleanse atmadı değil mi az önce? Biri mi?
Every heart.
<laughs> Güzel güzel yaşadık. Tamam. <laughs> 16 can. Ah be. Aha. Onu da al öl. Onu da aldı öldü. Çok güzel. Lane de bize doğru slow pushluyor. Muazzam. <laughs> Var mı dua abi? Yok ya. Dua yok. Solo. Solo gameplay.
Q nasıl değer ya? Ultim var da ben Caitlyn'e kullanmak istemiyorum. Cleanse olabilir. Lulu'ya falan kullanmak istiyorum. Lulu halen 5 level. Bu adamı öldürürüz. Ignite'ımız da geliyor. Bir şey diyeceğim. Benim W 2, Q da 2. Ben yanlış vermişim. Morgana güdümlü atıyor bu arada Q'ları, fark ettiniz mi? Önüne geçerdim de. Ben bunlara pressure'lamaya devam etmek istiyorum aslında ya. Öldüm mü? Öldük. Voley yapacak bir şey yok. Keşke o kadar dibe girmeseydim. Teleporttan sonra. 17 can. LOL. Flash yok. Çok güzel. Flash yok bu arada Caitlyn'in. Yo, Volibear'ın. TR'deki en yakışıklı, en tatlı yayıncısın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ultim var. Şimdi bir Lulu üzerine kullansak. Ya da Kin'i de öldürelim midde. Ultim var. Shaco gelirse eğer. Kenneth bana gelecek bu arada. Keşke buraya hiç dokunmasaydım. Şey üçlü kuvvet gider mi? Gider. Çok da güzel olur ama maalesef çok pahalı. Çok güzel olur da. Lol. Nice troll. Adamların heal'i ve flashları olabilir. Cleanse'ları da var sanırım. Ben şuna bir ulti atsam, cleanse'ını falan alsak aslında nasıl olur? Ulan be, ulan be. Ulan be. Ulan be. Bat. Ulan söylesene be oğlum be. Ping at falan bir şey yap. Güzel. 16 dakika 140 ses 0 1 5. Güzel. Bizim midlerimizde 6-2. Güzel güzel yeniyoruz. Buna base'den bir ulti atmadık mı? Sonra da Katarina'nın öldürmesi yok mu bunu?
Yokmuş. Çok slow gidiyor ulti bu arada. Adam buradan dümdüz yürüyor yani. Çok slow. Çapraz atmak lazım bak. Geçen de aynısını yap. Çapraz atarsan daha iyi olur. Bu oyun bayağı bir chill geçmeye başladı bu arada. Bayağı chill geçiyor şu an. Caitlyn farmda. Ben farm yapıyorum falan ama middekileri öldürmek lazım artık ya. Mid'e geldiği zaman falan. Ultime 9 saniye var. Öldürürüm diye düşünüyorum.
And especially
Bir direkt trap'in üzerinden geçtim bu arada öldüremez diye. Ulti gelmesiyle öldüremezdi bence. Caitlyn'e bir dive'ımız gelmez mi aslında? Lulu base attığı zaman. Gelmez herhalde, soloyum. Az önce Shen ultisi gelmezse de ölmem demiştim ya, şimdi ölseydim ne kadar komik olurdu. Adam Reckless yazdı lan. <laughs> Adam Reckless yazdı. <laughs> Reckless Turbo. İçe doğru sıçmak. Aynen bir an öleceğiz zannettim. Bir an bir an. Bir arrow'um daha yok mu mid'e? Mid'e düz atmak istemiyorum aslında. Çapraz atsak mesela bak şuradan falan atsam işe yarar da dümdüz gelince ok olmuyor. Bota gidelim ya. Şuna gidelim. Mid'den meyve de alayım. Gidelim. Baronlar oha. Shen ultisi var. Deleted. Go FF. Bu görüntü kalitesi ve parlaklık gözleri nasıl yorulmuyor? Yorulmuyor. Çok yorulduğu zamanlar gözlük takıyorum. Karşı kırılgansa can biçen build'i daha iyi değil mi? Evet. Evet. Ulan bloklasaydınız bari. Onu bloklasaydınız bari lan. Wow, Volibear ne lan böyle? Çok güçlü değil mi Volibear? Wow, throw geldi. Caitlyn Lulu'ları var. Late game'de lose bu arada. Muhabbet muhabbet. Olur öyle şeyler. Üçlü çok para. Normalde evet. Can biçen Infinity falan çok iyi de öyle. Çok fazla para. Belki bir oyunda can biçen build ile oynarız ya. Lifesteal'e girip. Sihirli kelimeyi söyledik değil mi? Go FF dedim. Yani yenildik oyunu. Dodge'layacağı tuttu adamın.
Fine day for a photo.
Adamın dodge'layacağı tuttu skill'i. Shield Katarina'ya lazım bu arada. Morgana'nın kendisine değil ya. Shield'ı İyi, Shen ultisi geldi, güzel. Çıkalım ya. Gel çıkalım. En azından ben Volibear'e karşı ölmek istemiyorum. Katarina OP. Katarina OP arkadaşlar. Q-Max olayı çok iyi bu arada ya. Baksana şuna nasıl vuruyor. Q-Max olayı bayağı iyi işte. İyi, serilerin bir maçını yendik. Güzel. Tamam, serilerin bir maçını yendik.